Evet arkadaşlar, şimdi rahmetli Barış Akarsu'nun heykelinin orada çekim yapacağım. Anlatmak istediğim hikaye hakikaten içler acısı. Buraya geldiğimde mutlaka onun hakkında haber yapıyorum. Çünkü çok sevdiğim bir kardeşim bu. Neden? Yani gençliğe çok güzel örnekler olmuş bir sanatçıydı. 2007 yılında Muğla'da trafik kazasında vefat etti. Evet arkadaşlar. O yüzden de oranın ve bu şekilde de anılmasının çok üzücü olduğunu da sizlere iletmek istedim. Çünkü hakikaten efendiliğiyle, her şeyle bir ekol olarak da gençlerin örneği oldu. Babası vefat ettikten sonra da annesiyle yaşamaya başlamıştı. Ama annesiyle tabii ki yalnız bıraktı. Çünkü elim bir kaza sonucu Muğla yaklaşık 5 kilometre kala trafik kazasında hayatını kaybetti. 4 gün yoğun bakımda kaldı. Evet ve gitarın profesyonelli dedikleri, evet, anlatmaya çalıştım. Barış Akarsu, değerli dostlar, gördüğünüz gibi de 2007 yılında, evet, Amasra'nın hırçın dalgası dedikleri ve şahsiyeti düzgün olan bir gencimizdi. Allah rahmet eylesin. <clears throat> Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.